Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün Beylikdüzü Beykent Sosyete Pazarı'ndayız. Bakalım içeride neler var? Buyurun. Burada marka. <clears throat> Şöyle küçük çantalara ihtiyacın var mı? Oh, <laughs> gitmiş.
Şaşırdım abi anda.
Şöyle küçük çantalara ihtiyacın var mı dedim, sen gitmişsin yanından. Hani sezon açılıyor.
Önüme de taytlar var onların.
<clears throat> Askılı. Bunlar çok güzel, dikişsiz. Hmm, hem de marka. Calvin Klein.
Şunu giymek için kaç kilo almak gerekiyor acaba?
Hı? Hmm. Kolay gelsin. Eyvah eyvah.
Genel olarak bakıyorum öyle.
Yani böyle şeyler senin çok dikkatini çekiyor.
Ben normalde hiç gezmiyorum.
Hı. Kolay gelsin.
Hayır hayır yani gel bir
Eyvallah, daha iyi.
Çabuk kızım, anneyi çağırıyor.
Bak şunlar çok güzelmiş. Değişik. Marka.
Nurhan Hanım'ın yanına gittim bir Ramazan günü. Özgür, bir bardak çay alabilir miyim dedim.
Koluma çarptı.
Çay yok dedi.
Evet, biraz sert çarptı, farkındayım. Var mı ilginç çeken bir şey? Oo.
Ha, ya oraya
Neyi? Şaşırma, yüz elli T L. Burada da bir yüz elli T L.
Ağlama.
O zaman şöyle yap.
Buradan biraz hızlanalım. Müzik sesi var. Telif yememek için.
Şöyle gösterelim. Aynen. İnsanlar yürürlerken kendilerinden geçiyorlar. Bak şunun kumaşı güzel. Kolay gelsin.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
yetmiş T L fiyatları galiba.
Evet evet abi. Nedenler var istersen.
Güzel, ince. Kolay gelsin. Hmm. Şöyle biraz renkli. Şuradan bir foto alayım. Şöyle. Tamam. Ay.
Sevgen.
Ya
Sevgen.
bak yaptığına bak.
Doğrudur. Bir yer yazın yeterli.
Arada bir şey yapacağım meyve falan. Dayanamayacak hale gelmiş.
Hmm. Kolay gelsin. Hı hı. Güzel. Bak şu renkliler olanlar falan da çok güzel. Renkli renkli. Ne kadar fiyatları? Seç al yüz T L. Evet.
Şeyin acaba? Diğer modeli vardı onun böyle şey. Kristal kristal, çizgili.
Hmm.
Orhan görüşürüz. Abi hayırlı akşamlar. Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Oldu, kolay gelsin abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Götür.
Güzelmiş onlar. Değil mi? Hı? Cam olayı güzel. Taytlar seksen liradan başlıyor, yüz elli liraya kadar devam ediyor.
Daha da azını, daha da olur, anladın mı? Daha da azını.
Nasıl? Bakalım mı?
Yok ya.
Victoria's Secret bilmem ne falan diyor ya. Çok değişik. Ne yani? Victoria's Secret'ı mı patlattılar? Neymiş o? Sor öğren istersen. Ben de
Pahalı demedim.
bakar mısın? Saç bakımı falan mı?
Bunlar herhangi bir problem yaşarsanız iade.
Bunlar ne işe yarıyor? Ne bunlar?
Bunlar yüz elli T L. Victoria's Secret vücut.
Vücut spreyi. Hmm.
Kart geçiyorum bu arada.
Hmm. Vay be.
Her hafta geliyor mu?
Hani ilk defa gördüğüm için bir şey so- soramayacağım yani.
Ben de bir şey demiyorum.
Hani yorumsuz ve sorusuzum.
Ya tabii ki orijinal değildir.
Ya tabii tabii.
Sabah var. Sabah var.
Bu lavanta gibi sanki. Ama biraz keskin. Oo, bayağı keskin yani. Yani değil değil.
Lavanta değil.
Hani şu şu
Şu vanilya mı?
şu renkler biraz e, fresh oluyor. Hmm, vanilya. Şu e, bu renklerde fresh oluyor genelde. Daha hafif oluyor. Değil mi?
Başka bir şey
Şunlar da krem falan mı acaba? Bak.
galiba.
Kafam dağıldı.
Hmm. Bunlar ne? Krem mi? Şunlar ne? Krem mi?
Bunlar krem.
Krem. iki yüz elli lira. Parfümleri yüz elli lira. Ee, vücut kremleri iki yüz elli. Evet.
Ay gittikçe karışıyor.
Bunlar orijinal.
Orijinal. Defolu. Orijinal ve defoluymuş.
Deposu ne acaba?
Garantili.
Yani garantiliymiş. Yani vücut spreyi, vücut parfümü.
İşte şeyi basmıyorsa bitti.
E tabi. Ama ne diyor? Sorun olursa diyor hemen geri.
Alamadım.
Evet. Esasında e, Victoria's Secret'te gidip bakıp buradan öyle almak lazım. Değil mi?
Hmm. Bu hafif gibi biraz.
Hmm, evet, o biraz daha şey, daha normal gibi gözüküyor. Evet. Şöyle bakalım.
Yapmış gibi niye hepsini kokladım ben?
<laughs> E olsun canım, hepimiz hepsini kokladık yani.
<laughs> Ay.
Oh, bu, burnum.
<laughs> Hapşırmamak için şimdi.
Heh. Vallahi. Nasıl oluyor orijinal ya?
Defolu diyor.
Ya şey olmuştur. E, satılamamıştır. Hani bir de raf ömrü falan var ya.
Göremeyeceğim.
Bak. Şimdi sana Beykent Sosyete Pazarımızda ki deneme kabinlerini göstereyim şuradan.
Ay gördüm.
Takipçilerimize de göstereyim. Bu deneme kabinlerimizin arka tarafı. Yani sosyete pazarımıza gelenler çok rahatlıkla çok rahatlıkla deniyor.
Burada deniyor. Aa, ürünü alıp deniyor değil mi? Ürün olmadı iade.
Aynen öyle. Adama veriyorsun parasını. Hani olmadıysa hemen götürüyorsun. Paranı iade alıyorsun. Sıkıntı yok yani.
Böyle bir seçenek var mı gerçekten?
Var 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 tabii canım.
Belki ürün değişimi yapar ama para iadesi.
Ediyorlar ediyor. Buradakilerin hepsinin karnı tok. Yani şey esnaf değil. Ben malı sattım. Hadi yallah yürü demiyorlar yani.
İlginç.
Kolay gelsin. Bak, soyunma, soyunma kabinlerimiz burada. Şu en azından temizliğini de gösterelim. Yani hiç de fena temizlikte değil. Kötünün iyisi diyelim. Ama kullanılıyor. Bak bu daha çok aktif kullanılan. İşte daha temiz kullanılsa, değil mi?
Ya Ali abla ben Evet.
Sonuçta oraya girip çıkan kişi. Evet, Beykent e, pazarındaki fiyatları gördük. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ne yapıyoruz? Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Abone oluyoruz ve videomu paylaşıyoruz. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Like like.